Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PlayStation 3 nasıl internete bağlanığını göstereceğim. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan ağ ayarlarına basıyoruz. Aşağınız internet bağlantısı ayarları. Ok diyoruz. Özel diyoruz. Kablosuz diyoruz. Arama diyoruz. Tamam. Benimki bu. Şimdi arkadaşlar WP anahtarına giriyoruz. İnternetin şifresini girin buraya. Girdik mi? Yana geliyoruz. Otomatik ayarlama. Otomatik diyeceğiz hepsini. Otomatik. Proxy sunucusunu sakın kullanmayın. Devre dışı bırakın bunu. Tamam. Şimdi bağlantıyı test et diyeceğiz. IP adresi alınıyor. IP adresi başarılı.
Başarılı.
İnternet bağlantısı. Bakın şimdi.
Başarılı.
İşte gördüğünüz arkadaşlar, başarılı oldu. Bu videomu da bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay.